Hanımefendiler, beyefendiler, Minecraft Survival serimizin sekizinci bölümündeyiz. En son bölümde bildiğiniz üzere şurayı yapmıştık. Lan şu, şu F beş işine bir alışamadım ya, kamera işine. Neyse, burayı bir ara kapatırız umarım unutmazsak, eğer şayet galiba sanırsam. Ee, şuranın içini ben bir doldurayım. Ondan sonrasında bugün ne yapabilirim onu düşüneyim bir kendimce. Ee, ne olsun ne bitsin hesabı düşünebiliriz. Şimdi buranın içeriye gömülmüş bir yer olmuş olur. Hmm. Yani şurayla beraber yani bir taş doldururuz buraya. Ondan sonrasında buradan bir merdiven buraya çıkar. Buranın yani şurayla alakası hiç olmaz. Sonra yani burası sanki sonradan gelinip buraya yer yapılmış havası verdireceğiz. Olayımız o da. Tam şuralara e, arasına kırık taş mırık taş bir şeyler atarız, sallarız buraya bir şeyler. Sorun değil. Şurayı bir halledelim. Ondan sonrasında efendim başlayalım artık yeni bir projemize. Evet, bugün ne yapalım ne yapalım diye düşünürken yani baskıncı e, şeyi yapabiliriz. Farmı yapabiliriz. Neden? Çünkü e, şey için, Trial Chamber için beşinci seviye şey lazım bize. E, kehanet lazım. Kötü kehanet lazım. Onu buradan sağlayabiliriz. Onun haricinde totem çıkar, zümrüt çıkar olabilir. Ama dediğim gibi bizim için temel olan şey, ama buraya nereden gelecekler? Tam ortasını bulmam gerekiyor buranın. Şöyle yapsam iyi gibi. Hani gelebilirler gibi. Neyse ben şuradan başlayayım. Evet, yine kendi haritamızda değiliz. Farklı bir haritada göstermek amaçlı girdik. Şöyle bir clear atalım. Evet. E, farm için lazım olanlar bunlar. Yani herhangi bir şey çıkar mı bilmiyorum ama sayılar tam değil. Yani bazıları tam, bazıları değil. Onun haricinde şimdi başlayalım. Şöyle. onu on bir alan ayarlamamız gerekiyor ilk etapta. Bunun için bir kürek alayım hemen de. Şöyle bir kürek alalım. Ee, hemen bir ona on bir alan ayarlayalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle devam. Gene on. Şöyle şurada birleşti. Tamam. Şöyle bir alanımız var. Ya bu alanı altı birim, ya altı blok daha aşağı indireceğiz. Şuradan iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Şöyle altı oldu.
Aynı şekilde buradan iki, üç, dört, beş, altı.
Şöyle indirdik. Şuradan da indirelim aynı şekilde. iki, bir. Şöyle son köşemizi de indirelim. Evet, şu arayı bir hemen boşaltalım. Hemen gelelim.
Evet, şöyle alanı boşalttık. Tam şunun orta yerini bulacağız. Şunu da yapabilirsiniz. Şu dört köşeye su atar. Ortasında tam kare bir boşluk kalacak. Şöyle dört kare. Onun tam üstüne şöyle destek bloğu atarsınız. Şöyle. Ondan sonra kızıl çit ya da çarpık çit. Bu ikisinden biri. Yoksa diğerleri yanar. Şeyde. Neydi onun adı? Lavda yanar. Onun için şöyle e, şuradan da bir destek bloğu aldık. Şöyle tamam. Şöyle yanlarına da attık. Şöyle. Evet, şöyle attık. Sonrasında şu blokları kırdık. Evet, şunları açalım. Yani bunları açmazsak zaten şey dağılmaz. Lav dağılmaz. Dağılmadığı için de sıkıntı. Tamam. Şöyle bir alan oldu. Bu alana şey dolacak. Yani kaktırılacak su. Öyle gelecek. Ondan sonra ondan öncesinde de şöyle bir şey var. Şuralara e, aynen şurada beş tuzak kapılarını yerleştireceğiz. Şöyle.
Bütün kenarlara yerleştirdikten sonra
Evet, şöyle yerleştikten sonra şunları açıyoruz. Ve e, bundan sonra alta hani düşecekleri alanı ayarlayacağız ve şuradan tam ortadan yirmi bir blok aşağı ineceğiz. Evet, şöyle kendi kalacağımız alanı da ayarladık. Şöyle şurayı da kıralım. Buraya öncesinde e, şöyle iki tane sandığı attık. Sandıktan sonra sandıkla işimiz bitti zaten. Şöyle hunileri bağladık. Lan bağlansana. Heh. Şöyle shift'e basarak da olabiliyor yani. Şuraya ister çamur koyun, isterseniz toprağa koyup üzerine sağ tıklayın. Hani şöyle toprak, yani yol yapın toprakla. Ee, huni. Tamam. Huni'den ya huni bundan sonra iş işimize yaramayacak zaten. Şöyle çıktık, sağ klik attığımızda, demek istediğim şey şunu attığımızda şu aşağı inebilmesi olayı. Şuralara da yarım blok koyun, ateş etmesinler size. Ondan sonra şuradan şöyle kendimize bir alan, şuraya su koyacağız. bir, iki, üç. Şu alanda da ruh kumunu koyacağız. Şöyle nerede ruh kumu? Ruh kumunu koyacağız. Bu alana da şöyle iki tabelayı koyacağız ve su geri dışarıya çıkmasın diye. Şimdi şuradan yukarıya doğru çıkacağız artık. Şimdi bunu ben şöyle yapayım, göstereyim. Tamam, şuradan çıktık. Şöyle aşağı indik. Bu etrafını ben bir kapatayım. Evet, şimdi yukarıdan suyu bırakacağız. Şöyle bıraktık suyu, aşağı kadar inecek. E, aşağıda da e, su yosunuyla şey yapacağız. Şöyle şöyle indiğinde biz de şuradan su yosunuyla bunu sonsuz su yapacağız. Evet, şöyle sonsuz su oldu bu. Yanlış değilsem şu arası olması gerekiyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Nasıl indiydim? bir. Şurası olması gerekiyor. Tam emin değilim ama. Bu aşağı, buradan da tam aşağıya şeye ineceğiz. Aynen. Tamam. Fazla kırdık biraz da. Tamam. Buradan da böyle aşağıya ineceğiz. Farm yani şu anlık bu kadar. Şuradan şunu kırdık mı? Şuradan şöyle hızlıca çıkabileceğiz. Buraları koruma adına e, ladin nerede? Yok. Yani tuzak kapak, kapağını unutmuşuz. Neyse, sorun değil. Oralara koyulur yine. Şuradan e, şeyin olduğu yeri ayarlayacağız.
Neydi o? Köylünün kalacağı yeri ayarlayacağız. Şöyle tam ortaya geldik. Buradan yerin bir önemi yok. Hani orta olması yeter. iki, üç, dört, beş, altı. altı birim ayarlayıp şöyle dörtlü yapacağız. Sonrasında şöyle birer tur genişleteceğiz yanlardan. Şuradan da genişlettik. Şöyle e, dört alan, dört alan kalacak aynen. Şöyle iki, ikişer genişletip bir dakika. Biraz eksik oldu. Evet, böyle yaparsanız tabii ki de e, şey olacak. Üstüne bir tur daha çıkmanız gerekecek. Yoksa ya e, varilden atlıyor ya şeyden atlıyor. Yataktan atlıyor, aşağı atlıyor yani. Yani çıkabiliyor buradan. Buraya bir yatak lazım. Yatak. Aha, varmış, gitti. Varil. Bir tane de varil. Şununla koyacağız. Ondan sonra bir de kapak. Şöyle şunu buraya bıraktık. Şunu da buraya bıraktık. Yani köylüyü de buraya çağıracağız. Ya onu şuradan getirilebilir. Getiriliyor yani. O kadar zor değil de. Ee, akşam vakti daha hızlı geliyor. Ben uğraşmayacağım. Köylü hop koyduk. Bu buraya oldu. Atlayamıyor, çıkamıyor, zıplayamıyor. Tamam. Yani şu anlık farm bitti diyebiliriz. Böyle e, müsait bir yerden de lavı koyduk mu sorun çözülecektir. Tamam, şu an farmımız bitti. Yani olup olacağı budur. Yani millet buradan gelecek, aşağı düşecek falan. Ee, şu kapağı şuraya koyacağız. Birini de şuraya koyalım. Şimdi baskını başlatalım. Neydi? Ya bu en sonu da alabiliriz. En başı da alabiliriz. Fark etmez. Hemen şunu içelim. Baskın başlasın. O arada ben bir kılıç ayarlayayım kendime. Şöyle düştüler. Sadece tek atmalık şey yapıyoruz. Evet. İlki bitti. Mesela bakıyoruz, bir tane uğursuz sancak düşmüş. Yani.
Neyse efendim, farmımız da bu kadardı. Şu an normal yani <laughs> serimize geçebiliriz. Neyse, bu bölümde bir orayı yaptık. Başka şeyler de vardı da aklımızda. Maalesef ama maalesef olmadı. Şimdi e, gene geçen gittiğimiz Trial Chamber mı? Herhalde o. Tam emin olmamakla beraber bakacağım. E, muhtemelen orası. Bir de sabah kalkar kalkmaz şu köyün kahramanını tam kullanalım. Şuna da kırılmazlık bastım. Keskinlik güç gelmişti. Keskinlik güç geri, geri itme iki geldi. <clears throat> Ve yani aynen o gibi ya. Tam emin değilim ama. Ya burayı, ah, keskinlik dört. Keskinlik dört, ganimet üç. Güzel geldi. Buna da bir kırılmazlık bastık mı çok tatlı olur. Şimdi şunu çıkarttık. Bununla ateş korumasını bastık. Ateş korumamız dört oldu. Ee, keskinlik tamam. Keskinlik dört geldi. Burada bir geri itme vardı. Şuradaki kırılmazlığı basarız. Tüy düşüşüymüş bunlar hep. Tamam, bu dursun burada. Buna gerek yok. Ganimet olan geldi hem. Bir yandan da iyi bu. Keskin kılıç. Buna bir de onarım atarız. Onarım aynen, buna da onarım da atarız. İki onarım alıp geleyim ben. Bunlara da onarımı atalım. Sonrasında e, e, Trial Chamber'a gidelim artık. Evet, biraz sesler gelmeye başladı. Örümcek sesleri falan. Ama daha halen inemedik şeye. Aha. Allah. Bayağı yüksekten düştük. Aman yeğenim. Bir yerini incitirsin. Neyse, şunu şuraya alalım artık. Darbeli değil. Şuradan başlayalım şunları kırarak. Oo, ilkinde de anahtar almazsın ya. <laughs> O kadar. Ver. Ne verdin? Oo, güzel. Evet, buraya bakalım bakayım bir. Büyülü elma, elmas, elmas, zümrüt. Aa, bir tane zırh geldi. Ateş koruma bir, dikenli bir, kırılmaz iki. Vay. Chamber. Aha! Vallahi geldi. Ding ling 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 ling. <laughs> Hiç beklemiyordum vallahi. İpini alacağım. Aha. Ağır çekiç. Koyduk mu? Topuz. H O. <laughs> Vallahi hiç beklemiyordum. Bir anda oldu. Sen değil de aha üç olur olur. beşe atınca aha zümrüt bloğu da aldık. Tamam da bundan sonra ne yapacağım ben chamber'a member'a. <laughs> Ana anahtar varmış burada bir de. Dur. O kadar görememişim ortalığı. Ya dediğim gibi işte buralara falan geldiğimizde şey önemli. Oğlum bu anahtar orayı açmıyor mu? Ha, yanlış anahtarı denemişim, dur. Ya ne vereceğim pek önemli değil artık benim için de. Delme iki geç. Ben çıkarttım şeyi ya. İkinci de çıkarttım bir de ya. Öyle abartı da uğraşmadım ben buna. Evet, bir sonraki bölümde görüşünceye dek efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.